Herkese merhabalar, ben Nail. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar, dostlar. Yine çok güzel bir bahçe videosuyla e, tekrardan beraberiz. Şöyle size göstereyim, her yer dökülü saçılı. Niye biliyor musunuz? Şu kemerin tam kapısının hizasından güzel bir şekilde çit yapmak var aklımda. Hani önceki videolarda söylemiştim ya, tam şuradan şöyle çit gidecek ve çit yapacağım arkadaşlar. Şöyle kumu falan ayarladım. Kumu niye ayarladım? Şuraya yol yapacağım ve şu yola bağlayacağım. Bu yolu yapacağız ve güzel olacak. Ee, şimdi şuraya gideyim. İşte paletten söktüğüm tahtalar, ağaçlar, yani paleti böyle parçaladım. İşte şuradakiler duruyor. Bunları birazdan keseceğim. Şunlar gibi yapacağım. Bakın. İşte şunlar gibi yapacağım. Bunları ben sabah yaptım. Bayağı bir yaptım. Ee, nereden baksanız on on iki tane falan var. Bunları da şurada yakmak için kullanacağız. Yani orada çay demleyebiliriz. Şu kalan e, palet tahtalarını şunlar gibi üçgen yapacağım. Ve ondan sonra da bakın şurada kalıp tahtaları vardı. Önceden ben bunları işte masa tenisi yaparak kullandıydım. Bunlara yapacağım. Yani şöyle yaparsak biraz daha net bir şekilde anlaşılır. Bu herhalde böyle tam iyi olacak. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle. Niye böyle kısa oldu? Neyse ya, sıkıntı değil. Ha, şunu biraz aşağı indiririm. Ondan sonra tam böyle ideal ve güzel olur yani. Hatta biraz şöyle yaparsak. Şimdi daha iyi oldu. Şuradan bir tane de şuraya koydum. Heh. Biraz şu çitlerden küçük gibi gözükecek ama bunu ben ayarlayacağım arkadaşlar. Yani çit böyle olacak. Bu şekilde yapacağım çitleri. Ve şurada da bir kalıp tahtamız var. Bunu da ortadan ikiye ayıracağım. Bunun gibi yapmaya çalışacağım. Bence güzel olacak. Oraya da güzel bir şekilde yakışacak. Ee, bahçemiz güzel olacak <laughs> yani, ne diyeyim. Her videoda aynısını söylüyorum. Güzel olacak, güzel olacak. Hakikaten de güzel olacak yani arkadaşlar. Ama gerçekten de hayalimdeki bahçeyi yapmaya çalışıyorum ben buraya.
Yani bir buçuk senede bu kadar oldu. Şu leyleği de e, geçenki videoda yaptıydık. Onu da e, oraya kondurduk. Güzel oldu. İşte buradan böyle geçeceğiz. Bakın arkadaşlar şöyle kapıdan böyle geçiyoruz. Aa, üstte leylek var. Neyse. Geçiyoruz ve bahçe. Ama önümüzdeki sene ben burayı böyle kapatacağım. Burası apayrı bir bahçe olacak yani. Bölünmüş bir bahçe olacak. Ağaçlarımıza gelince e, bir tane arkadaş yazmıştı. Ağaçları bana yakından göster. Şöyle. Söğüt ağacımız bu. Diğer ağaçları da göstereyim de. Ya şurada akasyamız var. Bunun akasya pek şey değil artık. E, güz geldi ya, kış ayı geliyor ya. Ama bunların durumu halen iyi. Şu akasyamız da iyi. Arkadaş çok merak etmiş, böyle en azından yakından göstereyim ki görmüş olsun. Sarmaşıklarımızın işi bitiyor. Ee, Allah izin verirse buraya o ölmeyen sarmaşıklardan alacağım. En yakın zamanda ekeceğim. Kıştan önce. Çünkü geçenlerde benim tanıdığım bir fidancı amca vardı. Osman amca vardı. Onunla görüştüm. Onun elinde de varmış. iki üç tane alacağım ki o zaten hızlı yayılan bir sarmaşık olduğu için ee, karşılıklı ekmeye çalışacağız. Ve kamelyamızı komple saracak sarmaşıklar. Neyse, fazla uzatmayayım. Şu paletten çıkan tahtaları şu üçgen şekle ben bir sokayım. Yani keseyim, hazırlayayım, şeklini vereyim. Sizlere e, hızlandırma olarak izlersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz.
Arkadaşlar, uf, yoruldum. Şu kadar kestim. Şu sabahki kestiklerim de vardı da. Şimdilik şu kestiklerimi yapayım. Ee, daha sonra da şunları keserim. Bunlara da üçgen şeklini veririm. Diğer tarafa yapacağım da da onları yapmış olurum. Vallahi ellerim falan mahvoldu. Yoruldum da. Şimdi şuraya bir yol yapalım. Ondan sonra da yol yaptıktan sonra da çok sonra dedim. Yol yaptıktan yine söyleyeceğim. Sonra da şu çitleri yapıp e, buraya yapmak olacak. Ama ilk önce şurayı güzelce yüzünü en azından temizleyeyim ki şu kumları falan dökeyim. İnşallah yetişir kum ya. Yetişmezse kumu tekrar getireceğim. Ya da daha sonra tamamlayacağım. Yani bilmiyorum ama daha sonra tamamlayacağım. Her neyse ya. Ben şurayı bir temizleyeyim güzelce. Şu kumları falan sereyim, yolu belli olsun. Ondan sonra da e, çitleri yaparak oraya da koymuş oluruz. Konuşamıyorum bile. Yoruldum. Kameranın altı serin. Sarmaşıklar iyi büyüdü ya. Vallahi. Ama işte bunlar ölecek. Yapacak bir şey yok. Ben biraz dinleneyim. Ondan sonra da şu yolu yapmaya başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu kabalığını az bir şey aldım işte, sağa sola attım da. Şimdi şu kumu sermeye başlayacağım. Yani şimdilik incecik sersem. Şu otları da alamıyorum. Bu otlar da nasıl bir ot? Her yeri sarmışlar zaten. Neyse ya, ben şu kumu ya da sereyim. Ondan sonra durumuna bakalım bir. Arkadaşlar şimdi şöyle yolu yaptım. Yani normal olarak e, o kadar da aşırı kalın şekilde dökmedim. İnce şekilde de dökmedim. Tam orta şekilde döktüm ama daha sonra bunun üzerine tekrardan kum dökebilirim. Şimdilik şu şekilde yaptım. İnşallah şu da buraya yetecek ve buraya tamamlayacağım. Ama ilk önce şu otları buradan almam gerekiyor. Lanet otları. Çok lanet otlar bunlar. Baksanıza hiç hani kopmuyor bile. Kaç kere vurduktan sonra kopuyor.
Da orada da var. Şurada da birkaç tane var. Onları da alayım. Ondan sonra da şunu da şuraya serdim mi tamamdır. Ve sonrasında da şu çitleri yaparız. Arkadaşlar şimdi bakın bu tahta parçasıyla şöyle düzeltiyorum. Kenara da şu tahtaları koydum ki daha güzel yol çıksın diye yaptım. Şimdi şunu güzelce ayarlaya ayarlaya şu yola bağlayacağım. Ve artık burada da bir yol olacak. Arkadaşlar bakın şöyle öteki kalıp tahtasını falan da ayırdım. Şu an elimde şöyle dört tane parça oldu. Ve şimdi bunları çit yapacağım. İlk önce şunlarla başlayalım abi. Eskilerle başlayalım. Şu yeniler dursun. Arası acaba nasıl olsa ki ya? Şunlarla aynı olacak da. Ya da kafaya göre ayarlayabiliriz. Kafamıza göre. Yani şu ölçü daha iyi bence. Şu sabahki yaptıklarımı ilk önce kullanayım, ondan sonra diğerlerini kullanırım. Bunlar daha parlak duruyor. Diken battı. Şimdi böyle olursa ya da şöyle olursa şöyle daha iyi ya sanki. Yani bana kalırsa böyle daha iyi. Tamam. Bu şu, bu ölçüde yapacağız. Hemen keserli çivimi alayım. Şunları çakayım buraya. Aralık bir karış kalsa ya da şöyle yapsak bence bir karış. Lan bunların hepsini ben niye düz kesmemişim ya?
Tamam, bu iyi ya. Neyse arkadaşlar, ben fazla uzatmayayım burayı. Şu diğerini de yapayım. Ondan sonra orayı yaparken de gösteririm ben size. Bunları bir yapmam lazım. Arkadaşlar şimdi ee, çitleri yaptım. Oraya götüreceğim. Bunları şimdi oraya sabitleyeceğim. Ondan sonra kalanını da daha sonra yapmayı <laughs> düşünüyorum diyecektim ki elimdeki şu kazıklar. Yani kazık gibi yaptım da bunlar arkasına böyle çakacağım. Destekleyeceğim. Bunlar düştü elimden. Şimdi ben bunları oraya götüreceğim, yapacağım. Hava da iyi sıcak oldu vallahi. Bir an önce şurayı bitireyim, eve gideceğim. O neydi lan öyle? Bir araba geçti ama öyle bir hızlı geçti ki. Neyse. Şunu ben bir yapayım oraya. Siz de izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şunları getirdim de sabitlemedim tam olarak. Ee, sadece şöyle yan yana koydum. Acaba böyle mi yapsam yoksa karşılıklı mı yapsam diye düşünüyorum da. Acaba nasıl yapsam bilmiyorum. Yani şöyle görünüşü güzel oldu. Bir şurada az bir şeycik yer kaldı. Şurada ee, şundan kırılan şu parçalarda kullanarak oraya ekleyebiliriz. Ulan tam da buraya göre mi diyeceğim? Harbiden buraya göreymiş. Yani neredeyse. Şu tam buraya göreymiş de şunu az bir şeycik kesersek tam buraya oturturuz. Yani şuraya bir daha ekleme yaparsam bura böyle dursun. Şurayı da daha sonra ben tamamlarım. Yani en azından böyle görünüm daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani bunları daha sonra bir de boyarız. Güzel olur. Şuradaki çitlerimiz de iyi olduydu. Bunların nasıl yapmışım? Aynı. Bir şuraya bir tane daha yapsaymışım. Buraya da çok güzel olurmuş. Neyse onu daha sonra yaparım ben. <laughs> Hep daha sonra yaparım diyorum da ne yapayım yani. Şimdi elimde malzemem kalmadı. Neyse arkadaşlar ben şunu da buraya göre ayarlayayım. Buraya komple şöyle bir çit yapayım. Buraya şimdi yapamayacak kadar bir elimde malzeme de yok. Elimde malzeme olduktan sonra, ağaç tahta olduktan sonra inşallah şuraya da yaparım. Sonra da ilerleyen videolarda da buraya güzel bir asmalık yer yaparım. Neyse ilk önce şunu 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 bir yapayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar tam şunu yaptım. Şuraya koymaya kalmadı. Rüzgar düşürdü. Neyse. Demek ki şuraları komple birleştirecekmişim. Ve burası birleşik olacak. Çünkü böyle gerekiyor abi. Yalnız şu araya bir tane daha atarsak güzel olur. Yani birleştireyim en iyisi. Başka bir çare yok. Birleştirmek zorundayım. Şimdi Oraya en uygun şekilde bir parça bulmam lazım. Gerek. Lazım diyorum her seferinde. Gerek. Şu olabilir, şu olabilir. Yani şu da olabilir. Bir de oraya şunu koyalım. Onu da oraya. Bir tane daha parça alsam mı ki? Neyse şunları ben bir götüreyim de. Ama komple hepsini sabitleyeceğim dedim. Şimdi ben bunu şöyle yapsam yani bir tanesini de şöyle çaksam tam şöyle ortalı bir şekilde şöyle olsa ben şunu ben bir yapayım ya. Arkadaşlar ee, sabitleyebildiğim kadar sabitledim ama yani deviniyor. İlla ki devinecek ama şu renkli taşlardan yer bulabilirsem arka taraflarına güzel bir şekilde onları yaslayabilirim ve böylece biraz daha sağlamlaşmış olur. Güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Bir de şuraya yaparsak çok güzel olacak. Buranın yolu da dümdüz oldu. Ben burayı daha sonra tamamlayacağım arkadaşlar. Ve ilerleyen videolarda da bu tarafa e, asmalık yer yapacağız. Allah izin verirse seneye şuraya komple renkli renkli güller ekeceğiz. Ve burası biraz daha böyle güzel görükecek. Ya da daha sonra var ya arkadaşlar, şurayı da şöyle e, çit yapabilirim. Yani güzel olur. Bilmiyorum. Ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum ve seneye burası e, komple çim olacak. Çimlendireceğim ben burayı.
Bu kadar. Neyse. Güzel bir video oldu. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.